Yazdan yaza görüşüyoruz. Oralı. Demir ustası. Marangozhane gibi bir yerde çalışıyor. Eli ekmek tutan arkadaşlarım da var yani, görüyorsun.
Çok sevindim.
O uzun saçlı yok mu?
Yok. Mutlu oldun mu?
He, mutlu oldum. Gelmeyecekse iyi, işimizi yaparız.
Haddini bil Ferhat Ağa. Çadırda mı yaşarsın sen? Biz yedi iklim, üç kıtaya hükmeden Hanedan-ı Âl Osman'ız. Ne vakittir tahta kimin çıkacağına Yeniçeri karar verir oldu.
O günden beri her gece yatarken keşke diyorum. Keşke onun yerine ben ölseydim. Onu kurtaramadım, şimdi de Zeliş'i. Seninle en son konuştuğumuzda gönülün seninle olduğuna ikna ediyordun beni. Hı hı. Şu an son derece iknayım. Uzatmadan söyle, nerede gönül?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Sen de sor aynısını. Senin kalbinde biri var mı?
Var.
Aa, hayatında mı peki yani, sevgilin mi?
Yok. Hayatımda olması imkansız biraz.
Ya.
Kaste maruz kaldım.
Alçak. Devleti için canını feda eden bir emiri öldürecek kadar hainmiş demek ki.
Daha bu ne?
Bükemediğin eli öpeceksin kardeşim. Ama istersen seni kurtarabilirim. Ne de olsa kardeşimsin.
Evet, anlaşmayı konuşalım.
Anlaşma demedim. Düşüneceğim dedim.
Bugün Fikret Bey'in evine gitmemiz iyi oldu. Ben konağı beğendim. Oradan da güzel bir otel yapabiliriz.
Öyle mi?
Teklifim elli milyon. Topraklar arası konak. Parayı alın, başka bir yerde istediğiniz hayatı kurun.
E sen bugün konağı orayı incelemek için geldin.
Aşkım anlat değil Neziş. Biz burada beraber büyüdük diye.
E başka da hiçbir şey olmadı.
Öyle bir ufak da çıktık işte. Ama lisede yani böyle el ele tutuşuyorduk, aptal aptal geziyorduk. Lise yani. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Zeynep Hanım, neden bir şey isteyeceğiniz zaman parmaklarınızı yoluyorsunuz?
Yani bu sefer de çok oldum diyeceksiniz bana.
Nereden bildin? Şaka yapıyorum, söyle.